Hadi bakalım. Parka geldik değil mi anneciğim? Hadi gel. Ne yapacaksın şimdi? Kaydıraklardan kayacaksın değil mi? Hadi gel. Hadi bakalım, merdivenler orada anneciğim. Buradan merdivenlerden çıkıp yeşil kaydıraktan kayabilirsin. Tamam mı anneciğim? Kırmızıdan da kayabilirsin. Hadi bakalım. Hadi Elif'ciğim, bekliyorum ben seni burada, tamam mı? Çık bakalım. Çık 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 çık. Önce bebeğini mi çıkartıyorsun? Aferin sana. Çık bakalım. Çık. Hadi bakalım. Hadi anneciğim. Aferin sana. Af. Efendim? Aa, niye? Çıkamıyor musun anneciğim? Neden çıkamıyorsun acaba Elif? Aa evet. Bugün sütünü içmemiş değil mi? Güçlenmedin değil mi? Sana ben süt vereceğim şimdi. Güçleneceksin ve oraları tırmanacaksın. Tamam mı anneciğim? Hemen sütünü getiriyorum ben. Evet, Elif'in sütlerini götürüyorum. Biri muzlu, biri çilekli. Bakalım Elif hangisini isteyecek? Anneciğim bak geldim şimdi, sütünü içeceksin ve sen çok güçlü olacaksın. Tamam mı anneciğim? Hadi bakalım hangisini istiyorsun? Bu çilekli, bu muzlu. Çilekli istedin. Tamam, ver onu açalım. Sen açabilecek misin? Açabilecek misin? Hadi bakalım aç. Hemen iç sütünü ve güçlen, tamam mı? Dur ben koyayım şuraya. Dur ver bana. Açalım poşetini. Elif sütünü içecek. Biz nasıl düşünemedik Elif ya? Sen sütünü içmeden güçlenmedin, gördün mü? Ay pipet. Bunun pipeti düştü anneciğim, dur. Şu muzlunun pipetini alalım, tamam mı? O pipet yere düştü. Bunu atalım. Şuraya koyalım, çöpe atalım onu, tamam mı? Elif şimdi sütünü içeceksin. Ve kocaman güçleneceksin, tamam mı? Dur bakalım hemen. Bunu da düşürmeyelim. Şuradan. Hadi bakalım. Hadi Elif iç bakalım çilekli sütünü. İç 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 iç. Kocaman güçlen Elif. Aferin sana. Burada da muzlu sütü vardı. Elif çilekli içmek istedi. İç bakalım, iç iç iç. Şimdi Elif çok güçlenecek arkadaşlar. Buralardan, merdivenlerden koşa koşa çıkacak. Hadi bakalım Elif. Şunları da alalım. İç iç iç. Aferin sana. Aferin anneciğim. Güçlendin mi? Var mı bir güçlenme? Hissediyor musun kendinde? <laughs> Aferin sana. Hadi bakalım. Aferin.
Güçlendim.
Güçlendin mi? Ver bakalım. Hadi göster kendini şimdi. Hadi tırman bakalım oradan. Ya inanmıyorum Elif ne kadar güçlenmiş. Aferin sana. Aferin Elif. Güçlendin mi? Hadi bakalım. Hadi görelim senin ne kadar güçlendiğini. Ya az önce oraları çıkamıyordun değil mi Elif sen? Bak şimdi nasıl çıktın, gördün mü? Aferin sana. Hadi bakalım nereden geleceksin? Hadi oradan da tırman bakalım. Tırman anneciğim. Elif sütünü içti. Muzlu sütünü içmedi. Çilekli sütünü içti. Elif evet güçlendi. Hadi gel bakalım. Aferin sana. Hadi kay bakalım. Kay. Sütlerin de burada bekliyor. Aferin sana. Aferin Elif'ciğim. Gördün mü bak sen sütünü içince ne kadar güçlendin değil mi Elif? Aferin sana.
Pembe şeker, pembe şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Haydi bul beni. Pembe. Ay sen kimsin ya? Sen kimsin? Bırak şekerimi. Pembe şekerimi bırak. Sen kimsin ya? Ay gitti pembe şekerim. Neyse dört tane daha şekerim var. Kırmızı şeker, kırmızı şeker neredesin? Ay sen kimsin ya? Bırak bütün şekerlerimi alıyorsun ya. Bırakır mısın şekerlerimi? Ya gitti iki tane şekerim. Üç tane şekerim kaldı. Neyse. Sarı şeker, sarı şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Haydi bul beni. Ya inanmıyorum, yine mi geldin sen ya? Bıraksana, bütün şekerlerimi aldın sen ya. Palyaço gel buraya. Bırak şekerlerimi ya. Ya iki tane şekerim kaldı. Of ya. Bana ne mi? Sen görürsün şimdi. Turuncu şeker, turuncu şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Haydi bul beni. Turuncu. Ya yine mi geldin? Bırak şekerimi ya. Ya bir tane şekerim kaldı elimde. İnanmıyorum ya. Bir sürü şekerim vardı. Beş tane. Sadece yeşil şekerim kaldı. Neyse onunla oynayayım bari. Yeşil şeker, yeşil şeker neredesin? Ya yine mi geldin? Ya bırak bütün şekerlerimi aldın. Gel buraya ya. Gel buraya. Gel buraya. Bırakır mısın bütün şekerlerimi aldın ya? Verir misin onları ya? Ya verir misin? Sen kimsin ya? Palyaço sen misin bu?
Bana ne?
Bana ne mi? Ne demek bana ne ya? Verir misin şekerlerimi? Ya şekerlerimi ver. Ha veriyorsun, tamam. Yeşil, turuncu, sarı, pembe ve kırmızı. Bütün şekerlerimi verdin. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs>
Elif'ten de bayağıdır ses çıkmıyor. Acaba ne yapıyor? Elif ne yapsın anneciğim? Ay Elif inanmıyorum, bütün sakızları almışsın. Anca bunu sen nasıl aldın yukarıdan? Ben bunu yukarıya koymuştum mutfak dolabına. Sen oraya nasıl çıktın da aldın anneciğim bu sakızları? Elif? Hepsini mi çiğnedin yoksa anneciğim? Kaç tane var ağzında?
Beş.
Beş tane mi var? Ay inanmıyorum Elif. Beş tane sakızı sen nasıl çiğneyebiliyorsun anneciğim?
İki.
İki tane mi var? Daha da düş istersen. <laughs> Bence bir tane olmalıydı. Ama sen bunu nasıl aldın hepsini anneciğim? Çıkmışsın yukarıya. Nasıl alabildin anneciğim bunu yukarıya?
Üç tane mi var? Tamam, üç tane bile çok fazla anneciğim. Bir tane çiğneyebilirsin, tamam mı? O da sürekli değil. Günde bir tane verecektim ben sana. Öyle anlaşmıştık ama bunu alırken. Elifciğim, sen bunu buradan alamazsın anneciğim, tamam mı? Ben sana günde bir tane vereceğim. Onu çiğneyebilirsin, tamam mı? Ne oldu? Moralin mi bozuldu anneciğim? Hayır, bunu kaldıracağım ben şimdi, tamam mı?
Suyum.
Hayır hayır kaldıracağım anneciğim. Hayır. Çok tehlikeli ama biliyorsun değil mi? O şeker yani dişlerin için çok tehlikeli anneciğim. Hayır, verir misin onu? Hayır Elifciğim. Elifciğim alabilir miyim onu? Elif. Elif bana bakar mısın anneciğim? Verir misin onu? Elifciğim.
Yemeyeceğim sana.
Hayır Elif, verir misin anneciğim? Ne yapıyorsun anneciğim? Elifciğim verir misin bunu? Bunlar şeker anneciğim. Bu dişlerin için çok zararlı, biliyorsun değil mi? Ve benden izinsiz bir daha bunu almanı istemiyorum anneciğim, tamam mı? Bak çok tehlikeli ama yukarıya çıkmışsın sen. Ya düşseydin ya bir yerine bir şey olsaydı. Hayır, verir misin onu Elif?
Beyaz be.
Hayır sen bırak be. Hayır ne yapıyorsun, bıraksana.
Benim.
Hayır benim Elif, bırakır mısın? Bunu ben şimdi kapatacağım. Bir tane şimdi çiğnemişsin, tamam mı? Artık bugün başka çiğnemek yok, tamam mı? Bunu ben yine dolaba kaldıracağım Elifciğim. Ya hepsini çiğneyeceksin neredeyse ya Elif. Çok tehlikeli biliyorsun değil mi? Tamam mı anneciğim? Aferin sana. Anlaştık mı o zaman? Günde bir tane çiğniyoruz. Çak. İzinsiz de almak yok. Tamam mı? Yukarılara tırmanmak yok. Canın yanar. Tamam mı anneciğim?
Sonra.
Evet. Hadi görüşürüz o zaman.